Selamlar, sevgiler, saygılar. Değerli dostlar, kıymetli arkadaşlar. Yine bir videoda beraberiz. Videomuza başlamadan önce arkadaşlar bizleri beğenen, abone olan, yorumlarıyla bizlere renk katan siz değerli arkadaşlarımıza buradan sonsuz sevgilerimizi, saygılarımızı sunarız. Videomuzda arkadaşlar şöyle bir tane kumaş pantolonumuz var bayan. Beli yaklaşık 2 beden dar geliyor. Hiçbir şekilde içinde payı yok. Görmüş olduğunuz gibi. Üstelik yanda şerit kullanmışlar. Sökülümü de zor. Sökülmez. Bazen kemerleri açıyoruz. Arkada pens oluyor. Penslerini açıyoruz. Bunda pens de yok. Önde cep yok. Cep kaydıramıyoruz. Şimdi biz buna farklı bir sistem uygulayacağız. Size onu yakından da göstereyim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi şöyle göstereyim ben size. Hiçbir şekilde içinde payı yok. Ne yapacağız? Hemen hiç vakit kaybetmeden kemeri söküyoruz. Kemeri çıkartacağız arkadaşlar. Biraz değişik bir pantolon, bayan pantolonu. Hemen hemen yaklaşık 2 bedene yakın açacağım. Şimdi şuradan itibaren değil. Bakın şurada bir detay var ya. Hani yan çizgisi diye söyleyeyim ben size. Yan çizgiden itibaren söküyorum. Düzgün bir şekilde kesiyorum. Şimdi bu kumaşı niye kesip çıkardığımı da söyleyeceğim size. Bakın arkadaşlar, şöyle ikisinin ortasını eşitliyorum. Arka ortayla yan çizgisini bir tane işaret buraya koyuyorum. Aynı şekilde yan çizgiyle ortasını eşitliyorum. Yan çizgisini atıyorum. <clears throat> Masamın üstüne koydum. Bir tane çizgi doğrusuna. Düzünü biliyorsunuz zaten. Yani her tarafı ölçüp biçmemize gerek yok. Bir çizgi buraya atıyoruz. Bunun bir gidişat yeri var arkadaşlar. Yaklaşık. Şimdi basen şu kısmı dar olduğu için bakın şu kısımları biraz dar geldiği için hafiften şöyle bir yere inmemiz gerekiyor. Bakın kalçanın başlangıç itibarinden bir çizgi atacağız. Burayı ölçün tabii ki. 13,5 13,5.
Şimdi kumaşımızı kesiyoruz. Pantolonu kestik. Şuna da bakıyoruz yetiyor mu diye kestiğimiz yere göre. Tam ona göre kesmişiz. Kemere göre. Yani kestiğimiz yere göre kesmişiz. Şimdi bunu overlock çekeceğiz şuralarına. Sonra bu kumaşları ikiye bölüp üstlerine model gibi yapacağız arkadaşlar. Şimdi göstereceğim ben size onu da sırayla. Yardığımız yeri düzgün bir şekilde overlock'unu çekiyoruz. Temiz bir şekilde. Her iki tarafa da. Şimdi overlock'unu çektik. Diğer çalışmalara geçeceğiz. Kumaşımızı kestiğimiz kemeri zaten bakın arkadaşlar yetiyor fazlasıyla. İkiye böleceğiz. Şimdi bakın bunu ütüde kıracağız ama çeşitli takma şekilleri falan var. Zaten biraz daha küçülteceğiz biz bunu buna göre. Yaklaşık şu kadar bu genişleteceğim burayı. Yani her bir dilimi, her bir kestiğim tarafı 3,5-3,5 santim açacağız biz bunu. Yani bu kadar genişleyecek bu. Onun için biraz fazlası varsa keseceğiz. Yani katlama payını hesap ettiğiniz zaman fazlasını keseceğiz. Eğer fazlası yoksa da kesmenize gerek yok. Bakın şimdi bunu buraya taktığımız zaman kıracaksınız ya, bu artık sizin tasarrufuna kalmış. İsterseniz şöyle ok işareti gibi yapabilirsiniz. Model olarak. Ya da normal düz bir şekilde katlarsınız. Bu hani bir nevi köprü gibi bir şey, köprüye falan benzer. Hani o şekilde kullanabilirsiniz. Dikmeden önce zaten şu alttan başlarsınız. Çok fazla uzağa gitmemek adına. Altta dikiş belli olmasın. Şimdi göstereceğim onu da size. Yanları da normal dikiş olarak geçebilirsiniz. Aslında normalde bir cepler var. Bu ceket cepleri falan var. İçten dikmeli. Becerebilirseniz öyle dikebilirsiniz. Şimdi ben bunu dikeyim. Beraber dikelim, görelim. Nasıl taktığımı da görün. Bu şekilde makine altına koyuyoruz arkadaşlar. Bakın zaten çizgisi belli ama biz şu kestiğimiz yere kadar takacağız. Şunu tam ortalarsınız. Ütü kırımda bak ben götürdüm bunu ütüye düzelttim. Ütü kırımı yaptım. Hani düzgün bir şekilde çıksın diye. Biraz uğraşmak gerekiyor arkadaşlar. Yani bedava ekmek yemek bilmiyorum. Hırsızın işidir de.
O da çaba sarf ediyor gerçi. Şimdi bak bu şekilde tam ortaya diktik. Getiriyorum. Zaten 3,5 santim hesabımı yapmıştım. Birer santim bunu yanlardan koyduğum zaman açtım, hesap ortaya çıkıyor benim. Diğer tarafı da dikiyoruz. Devir ekonomi devri arkadaşlar. Bir tane kemer açma videomda arkadaşım biri yazmış ya bu kadar uğraşacağına yeni pantolon alırım. Vallahi muhtemelen o zengin bir arkadaştır. Zengin olmaya gerek de yok. Sevdiğin bir şey varsa onun götürürsün, yaptırırsın. Bir şeyleri sevmek lazım. Şimdi bu bu şekilde. Gelelim buna lastik takacağız arkadaşlar kemer kısmına. Beline lastik takacağız. Görmüş olduğunuz gibi şöyle yakından göstereceğim ben size. Bu şekilde arkadaşlar. Köprü gibi. Bu şimdi ütülendiği zaman biraz daha ortaya çıkacak. Özellikle tunik giyen bayanlar falan filan varsa onlar için hiç önemli değil. Aynı model gibi arkadaşlar. Şimdi burası bu şekilde. Gelelim kemerini ayarlamasına. Lastik takacağız. Lastiğimiz birebir bunun ölçüsünün olmasına gerek yok arkadaşlar. Hafiften tutması daha iyi olur. Biraz çekeceksiniz. Yani mesela diyelim ki şu şekilde koyacağız. Yanak yana. Kemerin lastiğin toplamı 5 santim. Kemerin toplamı yani katlama payıyla beraber 4 santim. Onun ayarlamasını yapacağız. Şimdi nasıl ayarlıyoruz diye söyleyeceksiniz. Bakın arkadaşlar bu şekilde koyuyorum lastiği. Şöyle net göstermek açısından şöyle getireyim. Burayı eşitliyorum. Burayı bu şekilde eşitliyorum. Yani bakın tutması için hafiften bir pay bırakıyorum.
Umarım görüyorsunuzdur. Hafiften çekmesi için. Çünkü beli açtık. Biraz da hem belini sıkması gerekiyor hem lastik işlevini görmesi gerekiyor. Atıyorum zayıfladığı zaman toplaması, kilo aldığı zaman da açması lazım. Yani amacımız o. Yana koydum. Yaklaşık 1-2 parmak şeyden küçük yapıyorum ki çeksin diye. Hafiften bir lastik işlevini görsün. Şimdi lastiği takacağız makinede. Şimdi arkadaşlar lastiği takarken kemerin tam orta çizgisini lastiğin tepesine getiriyorum. Aynı şekilde hesabınızı yapın. Diğer tarafı da tutturuyorum. Daha net görebilmeniz için şöyle mi çeksem, şöyle çeksem daha güzel olur galiba. Evet. Bakın arkadaşlar. İki tarafını taktık. Şimdi kemerimizi takacağız. Normal dikiş payı var zaten. Dikiş payından gerdiriyoruz. Ortasını buluyoruz. Lastik düzgün dağılsın diye arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben size. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi burada kemerde boşluk kaldı. Bunu makinenin gelebildiği yere kadar dikiyorsunuz. Burayı overlock'ta düzelteceğiz arkadaşlar. Şimdi onu da göstereceğim ben size. Bunun için bu şekilde yarım, bak yarım gelebiliyorsunuz. Çünkü burada dikiş olduğu için gidemiyorsunuz. Bu şekilde yarım diktim. Buradan overlock'tan komple boydan boya geçeceğim. Şimdi onu göstereceğim ben size de. Ondan sonra kemerimizi kapatacağız. Bakacağız ne yapmışız diye.
Değerli dostlar, değerli arkadaşlar, merak edenler için söylüyorum. Bazen yorum yapıyorlar işte şöyle yapsam böyle yapsam daha iyi olmaz mı diye. Değerli yorumlarınız ve katkılarınız için şimdiden size teşekkür ederim. Ama şöyle bir gerçek var. Ben ısmarlama terziyim. Yaklaşık 30 küsür yıldan beridir fazladır bu işi yapıyorum. Mağazacılık yaptım. Ondan sonra sıfırdan kıyafet kesip dikebilirim. Kalıp kullanmadan elbise kesiyorum. Şimdi bunun overlock'unu çekelim beraber bakalım. Şimdi kemerine overlock çekeceğiz. Dediğim gibi arkadaşlar, şu kısmını hafiften içeri atın. Bakın şu kapanacak yer var ya. İçeri atın, şu temiz olacak yerden itibaren düzgün bir şekilde şu pisliklerini, şu yapmış olduğumuz fazlalıkları kesin. Ya şimdi her modelin kendine göre bir çalışma sistemi olur arkadaşlar. Bakın burayı içeri kemerin içine atacağım için dibine çıt atıyorum. Eğer ki düzgün bir şekilde olmazsa. Yani şimdi ben bu pantolonun belini bu şekilde açtım diye bütün pantolonların belleri bu şekilde açılmaz. Bu şekilde lastikli olmaz. Her modelin farklı çalışması var. Şimdi kemerini beraber kapatalım arkadaşlar. Overlock'umuzu çektiğimiz pantolonu, bakın bu gizli bir kemer kapaması olan bir dikiştir. Söktüğümüz yerden itibaren başlıyoruz. Ayağı kemerin dibine koyuyoruz. Bakın şuradan katladığımız için şu kısma ben bir tane çıt atıyorum. Overlock'ta göstermiştim ama yine göstereyim. Çünkü bundan sonrasını lastiğin üstünden veya kumaşın kendinden geçeceğiz arkadaşlar. Bakın. Bundan sonrası kumaşın üstünden gidiyor. Şimdi bu pantolonun açılma şekli böyle olması gerekiyor. Ama başka pantolonların da başka şekilde açılması gerekiyor. Yani bir modeli bu şekilde yaptım, hepsi öyle olacak diye bir durum yok. Şimdi bakalım ne yapmışız diye beraber. Şimdi bakalım arkadaşlar ne yapmışız, ne etmişiz. Bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi beli lastikli, açılabilen, istendiği zaman kendisi küçülen, istediği zaman büyüyebilen, yani bunu istediği kadar kilo alsın, 2 beden, 3 beden açılır.
Evet, değerli dostlarım, değerli arkadaşlarım, kıymetli, değerli izleyicilerim. Görmüş olduğunuz gibi pantolonu kurtardık. En azından bir süre daha giyebilir. Çok kilo alırsa giyemez. Belli bir kiloda kalırsa giyebilir. Şimdi normalde bunda 38 beden yazıyor ama 50 bedene kadar şu an giyebilme olasılığı var. 38 yani 46-48'e kadar giyebilir. Yani esnemesi açısından bel lastikli, devir ekonomi devri, eskilerimizi yenileme zamanı, artık ucuz bir şey yok. Ucuz hiçbir şey yok. Sadece ucuz olan insanlık. O da yapacak bir şey yok. Arkadaşlar faydalı bir video olduysa, eğer ki yararını gördüyseniz beğenip abone olmayı, takip etmeyi unutmazsanız sevinirim. Daha büyük kitlelere ulaşabilmemiz için, daha iyi bir şeyler anlatıp faydalı olabilmemiz için sizlerin bizlere abone olmanız gerekiyor arkadaşlar ve takip etmeniz gerekiyor. İzlediğiniz videoları da beğenmeniz gerekiyor aynı zamanda. Çünkü beğeni olduğu zaman ön plana çıkıyor. Daha fazla kitlelere erişebiliyoruz. Abone olmak bedava. Herhangi bir para sizden talep etmiyorlar. Açıklamasını yapayım. Sizden para kesilmiyor. Eğer ki belli bir abone kitlesine ulaştıysak orada oynatılan, yani bizlere videolarında oynatılan reklamlardan bize çok cüzi bir rakamlar veriyor. Hani böyle videomuzu izleyip de bize patronumuz gibi davranan bazı arkadaşlar var. O arkadaşlar, siz bize para vermiyorsunuz. Bedava izliyorsunuz. Yani bedava izlediğiniz bir şey için de ya da size bedava öğretilen bir şey için de size video içeriği hazırlayan insanlara hakaret edici konuşmanıza gerek yok. Şimdi benim için çok söylemiyorum da yani birkaç tane video izliyorum, denk geliyorum. Adamın belli sizlere ulaşmaya çalışıyor. Belirli bir şey yapmaya çalışıyor. Bakıyorum adam orada ona hakaret ediyor. Hakaretvari konuşmalar yazıyor. Yani bir ücret ödememişsin. Herhangi bir faydan olmamış. <clears throat> Ya da adam müşterisi değilsiniz. Ya adam kombici mesela. Kombi tamiri yapıyor. Bir şey söylüyor. Oradan biri bir şey söylüyor mesela. Çok ayıp bir şey bunlar. Çok ayıp bana göre yani, bilmiyorum. Ben öyle görüyorum. Oradan bakınca nasıl gözüküyor bilmiyorum ama belli bir yaşa ermiş insanlarız. Artık kimse de akıl alacak yaşta değiliz. Çok şükür akıl verecek yaştayız. Kusura bakmayın. Bu videoda böyle anlatmak gereği duydum. Ama bizim işimiz mesleğimizi yapmak arkadaşlar. Bu işi de görmüş olduğunuz gibi. Yeni videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanetsiniz arkadaşlar.